Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Ertürk. Sıfırdan Toplayıcılık serisinin yeni bir videosuna hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar, işler başladığından dolayı çok fazla bilgisayar başına geçemedim. Yaklaşık bir haftadan beridir video gelmiyor biliyorum. Bu yüzden işler yoğunlaştığı için bir de hani hamladım <laughs> maalesef. Kendim biraz yorgun olduğum için bilgisayar başında oluyorum fakat çok fazla oyunu oynayamadım. Şöyle göstereyim size. Skinning'imiz level 18, %68 olmuş. Herbal'ı da level 11 sonunda yaptık. Harvesting'imiz de level 25 oldu arkadaşlar. Şimdi yaklaşık bir saat ya da 1,5 saat en fazla toplama yapacağım. Şu skinning'i 20 level yapmaya çalışacağım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Yani sadece buna odaklanacağım. Level 20 yapana kadar sadece haberiniz olsun. Yarın da hem toplama hem de grup dungeon'ı çekeceğim. Şu anlık böyle bir durum var. Bir de şöyle bir haber vereyim size. Çalıştığım yer fabrika olduğu için haftada bir oluyordu ama benim bölümüm haftada bir olacak. Yani cumartesiden cumartesiye göre 8-4 bir de 4-12 çalışacağım. Böyle bir haftada bir değişecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi bir toplayıcılık yapayım bir saat kadar. Sonrasında görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yayını kapattım. Yaklaşık bir saat kadar bir toplama yaptım. Sadece ve sadece skinning yaptım abi. Başka türlü olmuyormuş, bunu anladım ben. Hani level kasacaksan başka türlü olmuyor. Yani skinning materyalleri bu haritada çok fazla yoğun değil. Onun için bunu yapmak zorunda kaldım. Yani 20 level'a kadar olacak zaten. Sıkıntı yok. Hani bir iki video falan olur en fazla bu şekilde. Bir yandan da tabii hani grup dungeonları falan olacağı için sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. %96 yapabildim bir saatte. %68'de sadece hız yemeği vardı bende. Exp yemeği olsaydı bu 19 level olurdu kesin. Sonraki gün alırım onun yemeğini, en azından hani hızlıca bir 20 level yapmak istiyorum. Sonrasında buna yöneleceğim. Bunun da yemeğini alıp, çünkü çok fazla materyal sayısı var mining'in. Ondan dolayı buna yöneleceğim. Hem harvesting hem bu hem de herbalizm'e yöneleceğim arkadaşlar. Sonraki gün görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sonraki gün toplama yapmaya karar vermiştim. Fakat pazar olduğunu fark ettim. Yani pazar günü olduğunu fark ettim. Ben de dedim topladıklarımı satayım bari. Topladıklarımın bir kısmını satabildim. Şöyle göstereyim. Bunları dahi satıyorum arkadaşlar. Ben hani tabii alchemy kasmam gerekiyor ama şu anlık için para lazım olduğu için, gold lazım olduğu için bunları da satmaya karar verdim. Bunlar satılmamış ama şu kadar. Bakalım ne kadar para kazanmışız. Auction House'a bir girelim. Tamam, bakalım bir çekelim. Şu an 163K var. Üstüm dolu olduğu için tabii olmuyor. Tamam, şimdi bir deneyelim.
Evet, gördüğünüz üzere 40M aldık arkadaşlar. Pazara koyduğumda 50M ya da 53M falan diye hatırlıyorum. O kadar bir gold olacaktı. Ama satılmadığı için tabii bunlar şu anlık 40M gelirimiz oldu. 40M'i şöyle şuraya koyalım. 50M oldu. 10M'imiz varmış, onu şimdi gördüm. Güzel. Yavaş yavaş bu şekilde gelişeceğiz arkadaşlar. Şimdi kısa bir, yani çok çok kısa bir toplama yapacağım. Spor yapmam gerekiyor. Ondan dolayı bugünlük böyle olacak. Sonraki gün grup dungeon'ı ve toplama yapacağım arkadaşlar. Yani günden güne olacak videolar, maalesef yapacak bir şey yok. Ama 4.12'deyken biraz fazla zamanım olacağı için hem yayındır hem spordur falan yine bir denkleştirme olacak. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Ama daha var. Cumartesi günü vardiyam değişiyor. O zaman daha da iyi bir şekilde oyuna odaklanabilme ihtimalim olacaktır arkadaşlar. Toplamayı yaptıktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, toplamayı bitirdim. Yaklaşık 45 dakika bir saat kadar bir toplama yaptım. Skinning'imiz sonunda bir level 19 oldu. %10. Zaten level 18 %96 falandı galiba, öyle hatırlıyorum. En azından bir %10 ya da %11 falan bıraktım. Önceki kesitlerde söylediğim gibi sadece skinning malzemeleri toplayacağım. Bu 20 level olana kadar bu şekilde bunları da topladık. Bunları da bankaya koyacağım arkadaşlar. Şimdi spor yapayım. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geceleyin pazara bırakmıştım. Satamadığım şeyleri tekrardan pazara koyup satmaya çalışmıştım. Kaç M kazandık toplam, onlara bakacağız. Bu arada bazı şeyleri satamadım. Herbalism materyallerini satamadım. Bir kısmını satabilmişim galiba. O da hani dili falan satmışım. Bakayım başka ne var. Wormwood'ları falan satmışım işte. Ama bazı şeyler satılmamış. Şimdi bakalım ne kadar kazanmışız. Çok güzel. 35 diyebiliriz. 35 M buradan da kazandık arkadaşlar. Toplam kaç M'imiz oldu bakalım. Evet, 85 M gold'umuz var. Şimdi grup dungeon'a girmeye çalışacağım. Eğer grup dungeon'ı grubu bulamazsam toplayıcılık yapacağım arkadaşlar bir saatlik. Sonraki gün izinliyim. Biraz oynayacağım. Toplama veya grup dungeon'ı. Sabahleyin daha çok buluyorum grup dungeon'ı kişilerini. Sabahleyin hemen direkt atarım. Onun şeyini yaparız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi birinci dungeon'ımıza giriyoruz. Debuff oynuyoruz şimdi. Bakalım şeyler çıkacak mı? Umarım iyi bir şeyler çıkar yani. En azından çıtırından bir şeyler çıkmasını istiyoruz yani. Hadi bakalım.
Olsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben biraz bir toplayıcılık yapacağım. Zamanım yettiği kadarıyla. Toplayıcılıktan sonra da görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık 45 dakikaya yakın bir toplama yaptık. Ekstradan da bir yemek aldım arkadaşlar. Ben 50 tane roasted chicken. Bu skinning XP'sini %15, 10 dakikalığına %15 arttırıyor. En azından hani 20'ye kadar. Hani 50 almam biraz fazla mı bilmiyorum ama <laughs> olsun, sıkıntı değil. Olmadı satarız. 20 olana kadar en azından kullanayım diyorum. Hızlı hızlı olsun. Daha iyi olur diye düşündüm. 10 dakikalık olduğu için hani bir saatliğini alacağım ama 10 dakikalığını alırım. Hem de zaten level 19 olduğu için ve hızlı hızlı artacağı için tek topladığım için bunları sadece 10 dakikalıklarını aldım. Günü burada kapatalım. Yarın da bir video çekeceğim. Ondan sonra edit yapacağım. Sonraki gün görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci grup dungeon'ımızı da yaptık. <laughs> Abi silah takmadığım için hani almazdım diye bir laf yapıldı ama olsun. Olsun, önemli değil. Bakalım neler çıkacak şimdi. Şey çıkmadı. Yani normal. <laughs> Yani olsun. Sıkıntı değil. Bakalım ne çıkmış ya adamlara. Şeyler çıkmış ama bilmiyorum. Bakayım
Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh!
ya, neyse. Sıkıntı değil. Yaklaşık bir saate yakın bir toplama yapacağım. Ondan sonra da yarın da bir video çekerim. Ondan sonraki günde bir edit medit yaparım. Artık sonraki güne kalır mı o video yüklemesi bilmiyorum. Video yükleme bayağı bir sıkıntı olacak galiba diye düşünüyorum. Çünkü hani bazen bazı günler yorgun olabiliyorum. Hiç oyun oynayamıyorum. Bazen de az zamanım oluyor. Bununla günden güne şey yapmaya çalışıyorum. Evet, editlerde saatler alıyor. <laughs> O yüzden biraz hani haftada bir veya haftada biri biraz daha geçebilir. Yani böyle bir 10-12 gün videolar, haberiniz olsun şimdiden. 4-12 için bir şey diyemem. 4-12 biraz daha rahat. Hani tatil günüm çarşamba günü. Bugün biraz bir şeyler yaptım ama çok da fazla bir şey yapamadım. 4-12 olduğumda 1,5 gün izinli gibi oluyor. O yüzden biraz daha dinlenmiş kadar oluyorum. Ondan dolayı rahat diye düşünüyorum 4-12. Gelsin de bir 4-12. Ondan sonra anlarız ne olacağını. Bakalım. Sonraki gün görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi grup dungeon'ına girdik. Bakalım ne çıkacak.
Bunaldım, sıkıldım. Yeter artık. Her şeyden sıkıldım.
Yine olduğu gibi. <laughs> Yapacak bir şey yok olsun. Sıkıntı değil. Grup dungeon'dayken bir kişi yayındaymış herhalde. Üstümde şu an item yok. Hani bunu giyebilirim ama kalkanım yok şu anlık. Yok report edeceğim, yok bilmem ne yapacağım. Abi DB'yim diye girdim yani ben oraya, tamam mı? Yazmışım DB'yim diye yani. Tamam mı? Benim atak yapamam şu an. Yani tamam Arc Sword'um var ama statlarımı bu şekilde vermişim ben.
Tamam bu şekilde de yanlış girdim biliyorum. Ama DB'yim diye girdim. Canı sağ olsun, sıkıntı değil. Report edebilir yani. Sıkıntı yok. Benim için sıkıntı olmaz. Fakat şunu unutuyor. Abi herkes aynı şekilde oynayacak gibi bir şey yok oyunda. Sen de bu yere item alabilmek için giriyorsun. Benim de şu an hesabım bak bu. Bir Arc Sword'um var. Bir de bunun artı 7. Bir de bunlar var. Bankada da 50 M'im var. Pardon 80 M mi ne öyle bir şey var. Nasıl gelişme bekliyorsun? <laughs> Yani değil mi? Hani bu oyun solo oynanılan bir oyun değil. Bu oyun solo oynanılan bir oyun olsaydı ben her türlü kasardım yani itemimi. Yapacak bir şey yok. Yani tamam o kişi de haklı. Cidden harbi diyorum. O kişi de haklı ama yani itemin yok diyor. Tamam itemim olmaması yani bu dungeon'a girmemem anlamına mı geliyor <laughs> yani şimdi? Sadece 85 level'ım. Grup dungeon'ı aradığımda bir kişi şey yaptı. Partiye yazdım hemen buradan DB'yim yazdım direkt. Direkt yazdım. Çünkü kalkanım yok, bir şeyim yok. Yani hem atak yapıp hem DM mi atayım yani? Ben nereden bileyim senin de DB oynadığını ya şimdi ben. Ben yazmışım abi. <laughs> Sen de aynı amaçla giriyorsun. Ben de aynı amaçla giriyorum. Ben para kazanmaya çalışıyorum burada. <laughs> Hem almaya çalışıyorum ben burada ya. <laughs> Yani bir item çıksın da bir item alayım derdim değil. Neyse. Bir toplama yapacağım. Ondan sonrasında da toplama sonrası görüşürüz arkadaşlar. Ya arkadaşlar vallahi billahi böyle adamlar geliyor beni deli ediyorlar ya. Ya tamam sen de haklısın kardeşim de yani. Ha bak gösteriyorum videoda kanıt ya. Şu an. Harbi diyorum ya. Yok report ediyorum, yok klip alacakmışım da yok. Allah abi ne yapayım yani şimdi? Dünyanın sonu mu ya? Allah Allah. Yani demek istediğim kısaca şu. Bir şey için insanları üzmeyin ya. Bu kadar basit yani. Bir şey için insanları üzmeyin. Ne olmuş yani itemin yoksa da yani. Dediğim gibi aynı şekilde aynı yere giriyoruz. Aynı amaç için giriyoruz ya. Yapmayın etmeyin gözünü seveyim. Lütfen. Harbi diyorum lütfen ya. Ya bak ben barışçıl bir insanım ya. Harbi diyorum bak. Hani bazı kişiler olsa küfür eder yani kavga eder. Ben kavga taraftarı dedim. Ne dedim ben? Et kanka yani raport et, report et. Canın sağ olsun dedim ya. Ne olmuş yani? Ne olmuş? Alt tarafı bu oyun yani. Alt tarafı bu oyun için kavgaya gerek yok arkadaşlar. Bunu demeye çalışıyorum. Neyse toplamadan sonra <laughs> görüşürüz. Evet arkadaşlar. Yayındaydım. Grup Dungeon'dan sonra bir yayın yapayım dedim. Kaç zamandan beri de yayın yapmıyorum. Birkaç gün oldu. Arkadaşla güzel muhabbet ettik az da olsa. Şimdi şey yazmışım. Kanka ben de dedim bir gün sonra videoyu yayınlarım dedim. Yani neler anlattığımı falan söyledim. Kötü bir şeyler falan söylemedim dedim işte. Bunları yazdı. Videonu da aldım vesaire falan filan. Ondan sonrasında hani dedim ya Dungeon'dan sonra yayın açtım diye. Gel kankacığım dedim.
Ondan sonra yayını izledi. Craft mı yapıyorsun sen dedi. Evet dedim. Al iteme bak, itemlerime bak dedim. Gördü. İşin rast gitsin dostum dedi. Selamlar dedi. <laughs> Şimdi neden üstümde bir şey yok olmadığını anladın mı şimdi dedim. Baştan söylesene diyor. <laughs> Ne güzel de gidiyorsun temiz yüzlü kardeşim demiş. Eyvallah sağ olasın. Gel chat'i falan dedim. Orada da chatte de şey yazmış bak. Bol droplarım falan olsun vesaire. Güzel oldu bak sen güzel oldu demiş. Sen bakma şeylere demiş. Boş ver demiş. İyi bir tanışma oldu en azından kavgalı da olsa dedi. Sildim videoyu falan demiş işte. Yani report edecekken güzel bir tanışmayla bir de reporttan <laughs> kurtulmuş olduk biraz. Yani böyle bir şey oldu. Bir de %69 yaptık arkadaşlar. Çok çok az bir zamanımız kaldı 20 levele. Birkaç günden beridir adam gibi oynayamıyorum arkadaşlar. Yani yarım saat bile sürmüyor bazen ya da 45 dakika falan yapabiliyorum. O şekilde yani yapabildim ama şimdilik zamanım vardı. Hem yayında pekiştirdim. Kaç zamandan beri de yayın açmıyordum zaten. İyi oldu. 69 yapmam da iyi oldu. En son 40'larda mıydı, 38'lerde miydi tam hatırlayamıyorum ama yani iyi kastım yani en azından. Güzel oldu. Ne kadar da topladığım burada gözüküyor zaten. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve en önemlisi yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.